Gece Geç Bilim'e hoş geldin. Bugün biraz beynini yakma potansiyeli olan ama aynı zamanda çok da büyüleyici bir konudan konuşacağız. Zamanın akışı. Yani şu soru aslında. Zaman gerçekten her yerde, herkes için aynı hızda mı akıyor? Yoksa hızlandıkça, yerçekimi değiştikçe, zamanın kendisi de bükülüyor mu? Gündelik hayatta hissettiğimiz şey çok basit. Saat dokuzsa, herkes de dokuz. beş dakika geçtiyse, hepimiz beş dakika yaşadık. Otobüs beklerken de, oyun oynarken de, işte toplantıda sıkılırken de zaman tek bir şeymiş gibi geliyor. Ama fizik diyor ki, kusura bakma, o kadar da basit değil. Einstein'in özel görelilik teorisiyle başlayan hikayede, zaman tek, evrensel, herkese aynı bir şey olmaktan çıkıyor. Harekete, hızına, hatta içinde bulunduğun yerçekimi alanına göre akış hızı değişen bir şey haline geliyor. Bu videoda şunu yapmaya çalışacağız. Formüle, matematiğe boğmadan, sadece düşünce deneyleriyle, günlük hayattan örneklerle neden ışık hızına yaklaştıkça zaman yavaşlıyor sorusuna yumuşak, hikayeli bir giriş yapacağız. Arada ikizler paradoksuna uğrayacağız, yerçekimi yüzünden zamanın nasıl değiştiğini konuşacağız, G P S uydularının her gün Einstein yüzünden nasıl ayar çekilerek çalıştığını anlatacağız. Hazırsan, önce beynimizin sezgisine biraz savaş açalım. Şöyle bir sahne düşün. Bir arabadasın, saatte yüzle gidiyorsun. Elinde top var. Camdan dışarı değil tabii. Arabanın içinde ileri doğru yirmi ile fırlatıyorsun. Senin için topun hızı yüz artı yirmi, yani yüz yirmi gibi. Dışarıda yolu kenardan izleyen biri için de, arabanın hızı topun hızı diye birleşiyor. Bu hızlar toplanır hissi, beynimizin çok temel bir sezgisi. Hayat boyu böyle deneyimler gördüğümüz için, her şeyde aynı mantığı bekliyoruz. Şimdi aynı deneyi ışıkla yapalım. Arabadasın, bu sefer elinde fener var. Yine saatte diyelim ki ışık hızının yarısı kadar hızlı gittiğini hayal et. Gerçekte mümkün değil ama düşünce deneyi bu. Özgürüz. Feneri öne doğru açıyorsun. Beynin hemen şunu demek istiyor. Tamam, ben yarı ışık hızında gidiyorum. Fenerden çıkan ışık da ışık hızında. O zaman dışarıdaki biri bunu bir buçuk ışık hızı gibi görür. Ama işte evren diyor ki, hayır. Hem sen ölçtüğünde, hem dışarıdaki gözlemci baktığında, ışığın hızı aynı çıkıyor. Işık hızı. Ne kadar hızlı gidersen git, üstüne eklenmiyor. Bu inanılmaz garip. Ve Einstein tam buradan yola çıkıyor.
Diyor ki, iki temel fikir kabul edersek işler yerine oturuyor. bir. Fizik yasaları, düzgün hızla giden herkes için aynı. iki. Boş uzayda ışığın hızı, bu düzgün giden herkes için aynı. Hızını değiştirirken, ışığın hızını oynatamıyorsun. Bu iki fikri ciddiye alınca, bir şeyin esnemesi gerekiyor. Ya uzunluklar, ya zaman, ya ikisi birden. Ve ortaya şu sonuç çıkıyor. Hızın arttıkça, hareket eden saatin tik takları, dışarıdan bakan birine göre yavaşlıyor. Bunu anlamak için fizikçilerin çok sevdiği, ışık saati denen küçük bir hayali alet kullanacağız. Şöyle düşün. Elinde sadece yukarı aşağı zıplayan bir ışık var. Aşağıda ayna, yukarıda ayna, arada gidip gelen bir ışık darbesi. Her gidip gelmeyi bir tik tak sayalım. Yani ışık, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı gidiyor. Sen diyorsun ki tamam, bir saniye geçti gibi. Şimdi bu ışık saatini eline alıp sabit durduğunu düşün. Işık tam dikine yukarı aşağı gidiyor. Yol kısa, her şey düzenli. Sonra bu saati, sabit hızla kayan bir trene koy. Tren sana göre sağa doğru gidiyor. İçerideki yolcu, ışığın hala yukarı aşağı gittiğini görüyor. Ama sen perondan baktığında, işler değişiyor. Senin gözünden bakınca, ışık sadece yukarı aşağı gitmiyor. Tren sağ kaydığı için ışığın yolu eğik bir üçgen çiziyor. Yani tik diyene kadar, ışık daha uzun bir yol kat etmiş oluyor. Hız aynı kaldığına göre, daha uzun yol daha fazla süre demek. Ne çıkıyor buradan? Trenin içindeki saat, senin gözünden bakınca daha yavaş tiktaklıyor. Bunu sadece ışık saatiyle sınırlama, kalp atışları, normal saat, yaşlanma, her şey için düşünebilirsin. Hareket eden sistemin zamanı, dışarıdaki gözlemciye göre yavaş akıyor. Bu olaya zaman genislemesi diyoruz. Ama günlük hayatta hissetmiyoruz. Çünkü hareketlerimiz ışık hızına göre çok yavaş. Arabanla yüz yirmi ile giderken bile, ışık hızının yanında sinek hızı gibi kalıyorsun. O yüzden fark edilen zaman farkları inanılmaz küçük. Peki bu sadece kağıt üstünde mi? Yoksa gerçekten ölçüldü mü? Burada devreye deneyler giriyor. Mesela kozmik ışınlardan gelen müon denen parçacıklar var. Atmosfere çarpan yüksek enerjili parçacıklar, üst katmanlarda bu müonları oluşturuyor. Laboratuvarda baktığında, bu müonların ömrü çok kısa. Normalde kilometrelerce yol alamadan bozulmaları gerekiyor. Ama biz dünya yüzeyine kadar gelen bir sürü müon gözlüyoruz. Bu, sanki onların daha uzun yaşamış gibi göründüğünü gösteriyor. Özel görelilik burada devreye giriyor ve çağımız deneyleri, müonların kendi bakış açısından zamanın daha yavaş aktığını, bu yüzden de bize göre beklediğimizden uzun yaşadıklarını doğruluyor. Yani doğa, hareket eden parçacığın saati yavaşlar, kuralını parçacık fiziği seviyesinde çok net şekilde sergiliyor.
Bir de daha günlük bir versiyonu var. Uçakla gezen atom saatleri. bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan meşhur Hafele Keating deneyinde, bilim insanları çok hassas atom saatlerini alıp dünyayı uçakla dolaştırıyor. Bir grup saat yerde kalıyor. Diğerleri uçakla doğuya ve batıya doğru tur atıyor. Uçuşlardan sonra saatleri karşılaştırdıklarında, arada nanosaniyeye varan farklar görüyorlar. Ve bu farklar, özel göreliliğin hareket eden saat biraz geri kalır tahminiyle ve genel göreliliğin yüksekteki saat biraz ileri gider tahminiyle uyumlu çıkıyor. Yani bu artık sadece Einstein'ın zeki fikri değil. Ölçülmüş, tekrar edilmiş, doğrulanmış bir şey. Buraya kadar hep hız üzerinden konuştuk. Şimdi işin en çok kafayı yakan kısmına, ikizler paradoksuna gelelim. İki kardeş düşün. Biri dünyada kalıyor. Diğeri çok hızlı giden bir uzay gemisine biniyor. Gemi neredeyse ışık hızına yakın bir hızla yıllarca yol alıyor. Sonra dönüp geri geliyor. Dünyada kalan kardeş, yıllarını normal şekilde yaşıyor. Uzay gemisindeki kardeş için ise, geminin içindeki saatler daha yavaş işliyor. Sonuç, gemiden indiğinde, dünyada kalan kardeş daha çok yaşlanmış, uzaya giden daha genç kalmış oluyor. Bu ilk bakışta haksızlık gibi geliyor. Hatta ama ikisi de birbirine göre hareketli. O zaman neden biri genç diğer yaşlı diye sormak çok doğal. Burada ince nokta şu. İkizlerden biri tüm yol boyunca aynı hızla gitmiyor. Dönmek için yavaşlamak, yön değiştirmek, tekrar hızlanmak zorunda. Yani o, gerçekten farklı bir yol izliyor. Diğeri ise dünyanın etrafında daha düzgün bir zaman çizgisi yaşıyor. Matematik tarafına girmeden şöyle düşünebilirsin. Uzay zaman, dört boyutlu bir yol gibi. Sen hayatın boyunca bu yol üzerinde bir çizgi çiziyorsun. İki kardeş de aynı noktadan başlıyor. Sonra farklı rotalar izleyip aynı noktada buluşuyor. Rotası daha sarsıntılı ve daha hızlı giden kardeşin çizgisi, toplamda daha kısa zaman barındırıyor. O yüzden genç kalıyor. Bu, tamamen gerçek dünyanın kurallarıyla tutarlı. Hatta uçakla gezen atom saatleri, bu ikizler paradoksunun minik bir versiyonunu zaten göstermiş durumda. Şimdi, tamam hız işin içine girince zaman yavaşlıyor resmini az çok aldık. Ama hikaye burada bitmiyor. İşin bir de yerçekimi tarafı var. Genel görelilik dediğimiz daha kapsamlı teoride, Einstein diyor ki, kütle ve enerji uzay zamanı büküyor. Biz bunu yerçekimi olarak hissediyoruz. Ve bu bükülmenin bir sonucu da şu. Kuvvetli yerçekimi olan yerde zaman daha yavaş akıyor. Zayıf yerçekimi olan yerde biraz daha hızlı.
Bu da, yine sadece fikir olarak değil, deneylerle sınanmış bir şey. Basit bir örnek. Yer seviyesindeki bir saatle, dağın tepesine çıkardığın aynı tür saati karşılaştırdığında, dağdaki saat çok çok az da olsa daha hızlı çalışıyor. Yüksektesin, yer çekimi biraz zayıflamış, zaman senin için çok az daha hızlı akmış gibi. Üniversite öğrencilerinin bile bu farkı ölçebildiği deneyler var. Fark günde onlarca nanosaniye civarında, yani hayal bile edemeyeceğin kadar küçük ama ölçülebilir. Bu fikri uzaya taşıdığında, ortaya hepimizin her gün kullandığı çok tanıdık bir teknoloji çıkıyor. Navigasyon. Telefonunda konum açtığında, ekranda o mavi noktayı görüyorsun ya. Arkada, dünyanın etrafında dönen bir sürü uydu, sürekli sana zaman ve konum bilgisi yolluyor. Her uyduda atom saatleri var. Bu saatler çok hassas. Bir gün içinde mikrosaniyelik sapmalar bile sistemin konum hesaplamasını kilometrelerce şaşırtabilir. İşte burada hem hızdan gelen zaman genişlemesi, hem de yerçekiminden gelen zaman farkı aynı anda devreye giriyor. G P S uyduları dünyanın etrafında yüksek bir yörüngede oldukça hızlı hareket ediyor. Özel göreliliğe göre, bu hız yüzünden, uydudaki saatler bize göre biraz daha yavaş çalışmalı. Hesap yapınca, bu hareket kaynaklı zaman yavaşlaması günde yaklaşık yedi mikrosaniyelik bir geri kalma yapıyor. Ama aynı anda, uydular bizden çok daha yüksekte. Orada yerçekimi bizdekinden daha zayıf. Genel göreliliğe göre, daha zayıf yerçekimi olan yerde zaman biraz daha hızlı akıyor. Bu etkiyi de hesapladığında, uydudaki saatler bu yüzden günde yaklaşık kırk beş mikrosaniye kadar hızlı gidiyor. İkisini birleştirdiğinde şu çıkıyor. Hız yüzünden yedi mikrosaniye kaybediyorlar, yerçekimi yüzünden kırk beş mikrosaniye kazanıyorlar. Net etki. Uydudaki saatler, yerdeki saatlere göre günde ortalama otuz sekiz mikrosaniye kadar ileri gidiyor. E, otuz sekiz mikrosaniyede ne ki? Diyebilirsin. Ama ışık bir saniyede üç yüz bin kilometre gidiyor. Bir saniyenin milyon kere daha küçüğü olan mikrosaniyeyi bile hafife alamıyorsun. Navigasyon hesaplarında bu farklar bile kilometrelerce hataya dönüşebiliyor. Hesaplamalara göre, bu relativistik düzeltmeleri yapmasan, konum hatası her gün yaklaşık on kilometre birikirdi. Bu yüzden navigasyon uydularındaki atom saatleri, daha fırlatılmadan önce bilerek biraz yavaş ayarlanıyor. Uzaya çıktıklarında, hız ve yerçekimi etkisi devreye girince, tam olması gerektiği hızda çalışmaya başlıyorlar. Yani telefonundaki mavi noktanın buradasın demesi, aslında Einstein'ın hem özel hem genel görelilik tahminlerinin her an kullanılmasına bağlı. Zamanın hızının değiştiğini görmek için Işık hızına yaklaşmana gerek yok aslında. Bizim ölçeğimizde de minik farklar var. Diyelim ki deniz kenarında yaşayan biriyle, dağ başında yaşayan biri, yan yana getirdiğin aşırı hassas atom saatleriyle ölçüldüğünde, ömür boyu çok küçük de olsa farklı süreler yaşamış oluyor. Gravitasyonel zaman genislemesi buna sebep. Uçakla çok seyahat eden pilotlar, kabin görevlileri, sık uçan yolcular için de benzer bir durum geçerli. Hem hızdan gelen ufacık özel görelilik etkisi, hem de uçak yüksekliğindeki yerçekimi farkı yüzünden, yerde oturandan çok az da olsa farklı bir zaman çizgisi yaşıyorlar. Fark inanılmaz küçük. Günlük hayatta anlaman mümkün değil. Ama hassas saatlerle baktığında, gerçekten de herkesin zamanı kendine göre akıyor. Buraya kadar anlattığımız şeyleri şöyle toparlayalım. bir. Zaman, Newton'un düşündüğü gibi tüm evrende tek ve mutlak değil. Hızın arttıkça, hareket eden saatler, dışarıdaki gözlemciye göre yavaşlıyor. Bu, düşünce deneyleriyle değil, müon ömürlerinden uçakla gezen atom saatlerine kadar birçok deneyle test edilmiş durumda. iki. Yerçekimi ne kadar güçlüyse, zaman o kadar yavaş akıyor. Ne kadar zayıfsa, o kadar hızlı. Dağ tepesindeki saat, deniz kenarındaki saatten biraz daha hızlı çalışıyor. Uydulardaki saatler, bizimkine göre hem hız, hem yerçekimi yüzünden farklı gidiyor ve G P S sistemi bu farklar düzeltilerek çalışıyor. üç. İkizler paradoksu gibi hikayeler, zamanın göreli oluşunu çarpıcı hale getiriyor. Uzay yolculuğu yapan kardeş, dünyada kalana göre daha az yaşlanabiliyor. Çünkü onun zaman çizgisi farklı bir rota izliyor. Bu, mantık hatası değil. Uzay zamanın geometrisiyle ilgili bir sonuç. dört. Bunların hiçbiri, zaman bir yanılsama, hiçbir şey gerçek değil gibi felsefi uçlara gitmeyi gerektirmiyor. Tam tersine, zaman çok gerçek, çok ölçülebilir bir şey. Sadece bizim alıştığımızdan biraz daha esnek. Belki de bu hikayeden çıkabilecek en sakinleştirici düşünce şu. Hepimiz, aynı gezegende, aynı gökyüzünün altında yaşıyoruz. Ama her birimiz kendi küçük zaman çizgimizde ilerliyoruz. Bu çizgiler çoğu zaman neredeyse aynı hızda akıyor. Fark edemiyoruz bile. Ama evrenin derin planında, hızımız, yüksekliğimiz, içinden geçtiğimiz yerçekimi alanı, yaşadığımız zamanı minik minik büküyor. Eğer gece uyumadan önce böyle şeyleri düşünmek hoşuna gidiyorsa, kafanda zaman sandığım kadar düz bir şey değilmiş diye bir yerler kıpırdıyorsa, Gece Geç Bilimi desteklemeyi unutma. Bu videoyu beğendiysen bir beğeni bırakabilirsin. Kanala abone olup, şu konuyu da konuşalım dediğin başlıkları yorumlara yazarsan, hem algoritma tarafı mutlu olur, hem de bu kanalı senin merakın ile beraber büyütmüş oluruz. Bir sonraki videoda belki kara deliklerin etrafında zamanın nasıl davrandığını, belki kütle çekim dalgalarının bu hikayeye ne kattığını, belki de zamanın başlangıcı var mıydı sorusunu konuşuruz. Şimdilik burada duralım. Kendi zaman çizgine iyi bak.